Fred şu anda formayı garantiledi. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Bunu kim sağladı? Kendisi sağladı.
Sen abi hep söyledin bunu ya.
E söyledim, bu oldu.
Hatta
İsmail'i çıkardı aradan bak şimdi. Şu anda İsmail'le işi yok Fred'in. Fred formayı kaptı. Şu anda savaş nerede biliyor musunuz arada? Edson mu?
İsmail mi?
İsmail mi? Bunu iyi değerlendirdi bu fırsatı. Ama bugün kötü oynasaydı bir dahaki maç yine İsmail Edson başlayacaktı. Yani bu kadar basit. Hatta bir buçuk ay önce her hafta linç edilen Szymański ile ilgili sözlerimi de bir kere daha bu yayında tekrarlamak istiyorum. Bu hoca ve bu takım ve bu camia daha Szymański'yi kazanacak. Bak göreceksiniz. Daha Szymański gelecek bu takıma. Al Nene. İyi oyuncu oynayarak kendini gösterir. Hoca ısrar etti. Israr etti, ısrar etti, kazandı.
Aynen abi.
Fred'i tamamen kazandığımızı nerede anladım biliyor musun?
Hı, nereden?
Bir maçta yattı top taca çıktı ya.
Evet.
Şampiyonluk golü atmış gibi o reaksiyonu verdi ya.
Hatırladım.
Orada Nene iliklerine kadar Fenerbahçeli oldu işte.